Evet arkadaşlar, skeçtir, carttır, curttur derken belki de son mizah videolarımızdan birine hoş geldiniz. Bugün stand-up yapmaya çalışacağız. Konumuz gençlik, aşk, iş, aşk. Bu konular üstünde biraz komedi, mizah, talk show tarzında ama kimse yok. Sadece stand-up desek daha düzgün olur. Bugüne kadar iyi kötü bir yerlere geldik. Biraz da bıkkınlık gibi, biraz da isteksizlik gibi bir şeyler oldu. Bakalım bu videomuzu da tamamlayalım. Yine düşünürüz bir şekil. Şimdi arkadaşım geçelim mevzuya. Mevzu derin, konu gözlerin. Arkadaşım bu gençliğin çektiği nedir ya? Vallahi çok kötü zamana denk geldik. Bir yerden çok iyiyiz, bir yerden çok kötüyüz. Elimizde her şey mümkün. Bugün bir tıkla her şeye ulaşabiliyor bu gençlik. Ama gel gör ki o kadar baskı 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 resmen tuzla buz ettiler. Bir de çıkardılar ki Z kuşağı, cart kuşağı, cürt kuşağı. Arkadaşım yaşlılar bizi anlamıyor. Onların tek derdi gençler elinde bir cigara, bir yerinde bir şişesi. La böyle genç mi olur diyorlar. Bizim zamanımızda böyle mi ya? Biz yokken ayıp Allah, ayıp, ayıp, ayıp. Onlara bakın, onlara, onlara. Ya gerçekten bak böyle aşağıcı kelimeler bizi çok yıpratıyor. Tamam illaki içkisi sigarası olan aramızda var. Yok mu? Var. Ama bir şey tadında yapmadım var ha. Tamam ona lafım yok. Ona deyin de. Çoğu da tadında yapıp bırakıyordur kardeşim. Ne yapacaksın? İlla ki her insan bir değil. Şimdi bu gençlerin bir tek sorunum var. Tabii ki değil. Yedi yönde sıçtığı arkasında diyorlar. Affedersiniz. Yani çoğu için de öyle olabilir. Ama yani o yetiştirme tarzı ile ilgili bir şey çoğu için de doğrudur. Ama bu çocuk Z kuşağı dediğiniz iki binli yıllardan itibaren büyüyüp gelişmeye çalışan çocuğun çok sıkıntısı var. Çok iş, iş. Bak kendimden örnek vereyim. Ben ders çalışmayı seven bir çocuğum. Böyle de oğlum ara sıra inişli çıkışlı dönemlerim olmuştur ama çalışıyorum, çalışıyorum, genetik okuyorum, iyi kötü Allah'a şükür bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Ama bak kaç senedir okuldayım. Bir iş bulamadım düşün. Hadi bir sene bulamadım, iki sene bulamadım, üç sene bulamadım. E adam kafayı yiyor normalde. E, sen gençle sigara, alkol, carttu, curttu diye yakıştırmalar yaparsan herkes gözü orada kalır yani gençlerde. Genç dedim o motive ediliyor. E, bu gencin asıl sorunları bunlar değil ki. Onlar ha, eğlence tarzı ve o eğlence tarzını beğenmeyebilirsin. Şu artık düşünceleri bir kıracağız. Hani bu talk show gibi stand up dedim de biraz başka şeylere kalmaya başladı. O yüzden biraz daha mizaha yönlendiriyorum şimdi. Bir bir birader ya sen genç olmadın ya. Tamam senin cebinde de para yoktu. Tamam senin aşkın da yoktu lan.
Ama bu gençler çok dehşet biraderim. O tarafı da var. Niye mi? Lan kimisinde kız yok, kimisinde sürüyle var. Kimisinde para var, kimisinde aşk yok. Dediğim gibi bu gençlik gerçekten çok acayip. Acayip üstü biraderim. Şimdi yine dönüp dolaşıp paraya geleceğiz ama arkadaşım şu paranın aşmadığı delik ne var? <laughs> Affedersiniz ya, bir şey diyeceğim olmayacak da. <laughs> Artık bunu bir kabullenmeliyiz. Bir nevi de kabullendik. Bakıyoruz ki adam gencin cebinde para var. Oo, bu adam iyi. Nereden geldiği bilinmese bile bu çocuk adam olacak. Ama diğerinde yok. Farklı hayaller peşinde koşuyor. Onun paraya ulaşması biraz zaman alacak. Bakıyor ki e, bu çocuk parayla uğraşmıyor. Parayla işi yok. Bundan adam olmaz. Şartasın olmaz. Bundan adam mı olur ya? Oho. Elin çocuklarına bak ya. Elin çocuklarına bak. Bir de bizim çocuğa bak ya. Zaten bunlar genci bitiren şeyler. Ya bir salın gari ya. Arkadaşım salın gari ya. Çocukken başlıyor. Yok onun yazılısı şeymiş, birisinin yazılısı kötümüş. Sen nasıl yapmazsın? yedi yaşından başlıyor azara, başlıyor, başlıyor, başlıyor. otuz kırk yaşına kadar azar gari. Bak şartasını yesene örnekleri var. Adam otuz kırk yaşına gelmiş. Yuvasını görmüş, torunu olsa gene azar yiyor arkadaş. Ben anlamadım ya. Ben anlamadım. Ya tamam biz de daha büyümedik. Baba olmadık, ana olmadık kimi kızlarımız için, kadınlarımız için, kadın arkadaşlarımız için. Ama bence bu biraz da anadan babadan görme bir şey bence. Çünkü o anadan görmüş, bana böyle oldu, ben de ona öyle edeceğim. Geçin bu ayakları ya. Sökmez ya. Sökmez. Sökmüyor artık çünkü nesil farklı arkadaşım. O devrin o koşulları neyse ona göre davranacaksın. Ha al kızım, ver kızım, al senin olsun, al. Ne istiyorsun onu ver. Böyle değil. Böyle olmaz tabii. Böyle hiç yetiştirilmez. Ama al kızım, ama sana veriyorum. Bunu böyle yaparsan. Al oğlum. Bunu veriyorum bir haftalık idare et. İdare etmezsen veremem. Çünkü sen de o ışığı görmedim. Diyerek de uyarabilirsiniz yani. Bana kalırsa. Ve o çocuk büyüyecek, genç olacak ve bir şeylerin tasarrufun olsun. Yaşamın biraz daha nasıl şekillendiğinin farkına varacak. Tabii ya. Ya bunu artık kavramamız lazım. Babalar, analar, dedeler, nineler ve baba adayı, ana adayı olacak kişiler kim ise. O yüzden birazcık raylara oturtmaya başladık bir şeyleri. Bu konulara hiç hazırlanmadım, ağzımdan öyle çıkıyor. Yarı kötü, yarı doğru, yarı komik, yarı ciddi, yarı boş. Geldik şimdi iş meselesine. Biraderim, ne bu işsizlik, ne bu iş beğenmemezlik, ne bu iş bulamamazlık. Kafamızda bin bir türlü sorular. Adam üniversite okuyor ama iş bulamıyor. İş yok. Biraderim şunu bir kafamıza katalım.
Ben çoğu yerden de dinlediğime göre üniversite bize iş, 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 iş vermiyor. Üniversite sadece bizi biraz daha entelektüel yapıyor ve ilgi alanımızla ilgili daha fazla bilgi edinmiş oluyoruz. Tamam, illaki makine mühendisi makine mühendisliği ile ilgili işler yapacak. Orasında bir sözüm yok. Ama demek istediğim, makine mühendisliğinden mezun olan bir kişi değildir ki ben makine ile ilgili her şeye hakimim. Tabii ki ve bu işi yapma kapasitesine sahibim. Tabii ki böyle bir şey değil arkadaşlar. Bugün iş, iş üstünde <laughs> öğrenilir arkadaşlar. Şimdi kesinlikle bu kesinlikle doğrudur. Yani okursun, illaki desteklersin bilgiyle ama pratiğe geçmedin mi çoğu şey havada uçup gider. Bunu böyle bir algılayalım. Bak, işsizlik dehşet sorun. Onda sıkıntı yok. Ama sıkıntı her şeyin ayağımıza gelmesini istemekte. Bence bu arkadaşım sorun. Senin her şey ayağına gelmeyecek. Sen gideceksin ya sen. Sen gideceksin. Baktın gittin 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 gelmiyor. Bir yerde dur dinlen. Azıcık da sana gelmesini bekle. Gelmiyorsa sen git. İlla ki bir yerde buluşacaksınız. Ama orası neresi olur bilmem. Bu konu biraz da aşka kayıyor gibi. Ya bizim aşklarımız gerçekten gençler olarak harbi sevenler var. Yok değil ama. Çoğu da cıvık biraderim ya. Vallahi cıvık ya. Bak, aşk ulaşmayınca daha bir güzel bence. Ulaşınca hani evlilik aşkı öldürür hesabına dönüyoruz da. Mesela çok sevdin, sevdin, sevdin. Ulaşamadın, ulaşamadın. Son damlasına geldin. Olacak bu iş dedin. Olmadı. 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 Ama sen ne yaptın? Gittin kendini içkiye verdin. Keder ettin. Ve o içindeki aşkı öldürmeye çalıştın. Halbuki sen biraz içine atsaydın, onu severken ki düşüncelerindeki adam gibi kalsaydın, gerçek aşkı bulmuştun adamım. Gerçek aşkı bulmuştun. Yaşım yirmi bir. Öyle oluyor işte. Ha, ulaşınca da güzeldir. Ulaşınca daha bir güzeldir ama yaşamasını bilene. Bana kalırsa her şeyin bir dozu olmalı biraderim. Çok da dolanıyorum burada da. Bu dozu tutturmak lazım. Özellikle aşkta. Yani aşk, öğrenci, işmiş diyoruz, her şey doza bağlı da. Dozunu bilerek seveceksin. Ne çok, ne az, ne cıvık, ne katı.
Böylece iki tarafta birbirine fiziksel uyum sağlayacak. Sen olacaksın hidrojen, o olacak oksijen, birleşeceksiniz su. Sonra akıp gidecek. Önünüze engeller çıkacak. Siz o engellere takılacaksınız, biraz yön değiştireceksiniz. Sonra üstünüze barajlar kuracak, alttan geçeceksiniz. Ama siz eninde sonunda o denize akacaksınız. Üf akan be! <laughs> Ne anlattım Ferhat Şirin. Oradan gittik ama güzel bir yöne vardık arkadaşlarım. Artık bu dizilerin vermiş olduğu sahte aşk senaryolarıyla gençlik bence bunaldı biraderim. Gerçekten bunaldı ya. Adamlar televizyonda bir karı bir kız. Heh. Dudaklarına bakmaktan, öpüşmekten başka böyle bir serseri senaryo yok ya. Böyle senaryo mu olur ya? Ya senaryo artık aşk üzerinden, para üzerinden, elitlikten çok cıvık ya. Bunlar tutuluyor ama gerçekten çok cıvık, milletimizin ahlakını bozuyorlar. Biraderim işlenecek bir sürü konu var ya. Ama gençler de bunları örnek ala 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 dediğim gibi cıvık, sahtekar aşk yaşanıyor bence. Birimiz şiir yazsın, birimiz edebiyat yazsın, birimiz tiyatro yazsın ve bu aşkı sevdiğinize anlatın ve yaşayın. Konuşacaklarımız bu kadardı gençler ya. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Belki son mizah gösterimiz de olabilir. Of, terledim ya. Bu işler zor işler ya. Vallahi. Hayat yaşanacak, olacak ve bitecek. Sen ne edip ne koduklarına yargılanacaksın. Benim düşüncem, inancım bu şekil. O yüzden her şeyin tadında yapıp bırakalım. Ve bu dünyaya her birimiz için güzel anılar biriktirip ve ismimizi de ufak tefek yaşatacak, yaşatacak eser bırakarak bu dünyadan gidelim. Hadi görüşürüz.